Mahmud Gaznevî rahmetullahi teâlâ aleyh. Babası Sübektekin Buhârâdaki Sâmânî devletinin Horâsândaki vâlîsinin kölesi iken vali ölünce yerine vâlî oldu. Sultân Mahmûd üç yüz elli yedi miladi dokuz yüz altmış yedide tevellüd etti, yani doğdu. Horasan valisi oldu. Babası ölünce üç yüz seksen yedi miladi dokuz yüz doksan yedide hükümet kurdu. Türkistan'ı, Irak'ın bir kısmını, Lahor'u, Delhi'yi aldı. Çok kiliseleri cami yaptı. Hinduların hazinelerini Haremeyn-i Şerifeyn'e yani Mekke'ye ve Medine'ye hediye etti. Berehmenlerin, kadınların, kocalarının cenazesiyle birlikte diri diri yakılması, ölülerin nehre atılması gibi insanlığa yakışmayan adetlerini yasak etti. Alimleri, edipleri severdi. Çok kitap yazdırdı. Firdevsi'nin Şahnamesi bunlardan biridir. Ehl-i sünnet alimleri yetiştirdi. dört yüz yirmi bir miladi bin otuzda Gazne'de vefat etti. Devleti beş yüz kırk üç miladi bin yüz kırk sekiz senesine kadar devam etti.